Plaket verelim. Ne zaman istiyorsan o zaman hemen veririz yani. Ama şeyi de... Evet. Bu da aynı herhalde.
Evet, hepsi aynı. Sultan Ahmet Camisi.
Ha. Teşekkür ederim. Nerede sizin şeyiniz çalışma?
Ben evde çalışıyorum.
Evde kendinizin ha.
Evet, evet, ev kendimde biz çiftlerini de akıyoruz. Genelde Brezilya'nın çalıştığı. Bu filografi.
Görükmüyor. Devam. Yine araya bu. Ha, görüyor musun? Bak dudaklar. Emrah.
Yaptığım filografiden anlaşabilirsiniz ki
Tasvip etmiyorum ama nasıl bunlar tercih ediliyor mu? Ha.
İstanbul'dan getirtiyorum.
Hmm.
Şuradan başlıyorum, bağlıyorum. Şimdi filografi.
Bir filografi sanatçısı, evet, sanatçılığı yapmış.
Elin, elindeydi dersiniz. Tek tek geçiyor.
Yok, iki tane geçmiş.
Tabii.
Yani <laughs> hatasını anlayan
Yani iyisi hatasını çabuk bulanmış.
Tartışıldığı, yaşamın içinden birer kamusal alana dönüşmektedirler. Uluslararası Müzeler Konseyi, müzelerin toplumun gelişmesindeki önemini vurgulamak ve halkın dikkatini müzelere yöneltmek amacıyla yılda bir günü Müzeler Günü olarak ilan etmiştir. Haftası olarak kutladığımız bu günü iki bin on bir yılından itibaren tüm dünya ülkeleriyle uyumlu bir kutlama programı, e, olarak değerlendirebilmemiz için Müzeler Günü, e, şeklinde kutlanma kararı alınmıştır. Bugün düzenlenen etkinliklerle kültürel varlıklarımızın tanıtımı, korunması, onarımı ve özenle saklanarak gelecek nesillere aktarılabilmesi ile ilgili bilinçli bir, e, kamuoyu oluşturulması amaçlanmaktadır.
aslında müzeler bugün belki bir e, ziyaret yeri gibi ama tarih, yani geçmişten bugüne gelinen noktayı bize gösteriyor. İçinde bulunduğumuz müze Zonguldak tarihini anlatıyor aslında. Zonguldak ne zaman nasıl şekillendi, nereye geldi bunu anlatıyor. Ve e, tabii bir de Ekrem Murat Zaman gibi bir sunucu olursa zaten e, tarihi yaşamamak mümkün değil. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Uzun vadede bu ilin en büyük turizm değeri bu bölge olacak. Bunu e, her toplantıda söylüyorum. Yine de söylüyorum. Dışarıdan insanlar Zonguldak'a geleceklerse en önemli gerekçeleri bundan sonra E, burada deneyim ocağına girmek şeklinde olacaktır. Elimizde böyle değer var. Hem maden müzesi hem de yan tarafta bir ocağımız. Bu ikisini eğer turizme iyi bir şekilde sunarsak ilimiz bundan kazanç çıkacaktır. İki yönlü kazanç çıkacaktır. Bir, ilimizin daha iyi tanıtılması, tarihinden bugüne kadar gelen e, madencilik kültürünün dışarıya tanıtılması. İkincisi de bunun e, paraya döndürülerek buradaki insanlara daha fazla refah sağlayacak bir konuma getirilebilecektir. E, bu potansiyel vardır. Başaramıyorsak, bunu elde edemiyorsak bilin ki bizim eksikliğimizdir. Yani buradaki bulunanların eksikliğidir. Benden başlayarak. Çünkü gerçekten çok güzel bir potansiyel var. Bu potansiyeli kullanmamız, değerlendirmemiz gerekir. Bunu e, her toplantıda söylüyorum. Yine de burada e, söylemek durumundayız. Tabii ilimiz yeni olduğu için e, müzelerin farklı e, müze konsepti de çok oluşmamış. Şimdi bir yer turizmde gelişecekse müze sayısını artırmamız gerekir. Tabii hepsini bir yılda olmayacağını bildiğim için diğer konulara çok girmedik. Bu yıl biz bir şu e, maden ocağı bölümünü bir halledelim. Önümüzdeki yıla bizim bir başka müzeyle çıkmamız lazım. Ertesi yıla bir başka müzeyle çıkmamız lazım. Bunu e, örneğin şeyde e, Afyon'da gerçekleştirmiştik. Afyon'ları Müzesi açtık. Yine bir Avrupa Birliği
Mutluyum. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ben bugün size Zonguldak hem yeni çalışmalarla hem eski çalışmalarla ortaya çıkan sonuçların sadece bir kısmını, bir kısmı bölgeden elde edilse de güncel olan belediye başkanlığının sözümün başında anmak ve teşekkür etmek istiyorum. Bu kurumların maddi ve